Öncelikle ben bir acılı bir babayım. Evladımı kaybettim. Milletimin için kaybettim. Bazı kelimeleri sapıtmışlar. Ben çok üzüldüm. Bir şehit babası olarak kendime yediremedim. Ben yalan konuştuğum takdirde kaybettiğim gündür. Ben her zaman doğruların yanındayım. Benim devletim var olsun. Benim devletim var olsun. Her döndüğümde devletim arkamdaydı. Asım Belediye Başkanım, kaymakamım, valim, yani beni böyle emniyet güçleri, yani bir top olduk biz böyle, kilitlendik.
Belediye başkanı, kaymakam, hep peşinde. Emniyet güçleri.
Benim bir Emirhan'ım değil, bin tane Emirhan'ım olsun yine feda olsun. Benim Emirhan'ım Türk malını korumak için şehit oldu. Ben nasıl gururluyum biliyor musunuz? Böyle bir evlat yetiştirdiğim için. Helal olsun o benim oğluma. Yani hep bir olmalıyız. Birlikten dirlik doğar. Devletimizi tutmalıyız. Tutmalıyız, kaybetmemeliyiz. Devletimiz çok büyük. Devletimiz varsa biz varız. Biraz önce ne demiştim? Her döndüğümde benim devletim arkamdaydı. Benim çocuğumu şehit gibi götürdüler. Böyle bir şey görülmüş değil. Bir önder biliyordu benim oğlumun ismini. Şimdi tüm dünya biliyor. Ne diyebilirim? Yanlış konuşmuş da olabilirim. Acılı babayım. Ama ben gözümü açtığımda devletim hep yanımdaydı. Onlardan Allah razı olsun. Onların bini bir milyar olsun. Allah'ım onlara zeval vermesin. Allah'ım onlara zeval vermesin. Bak bu saat olmuş. Halen devletim yanımda benim.
Biz böyle bir şey istemiyoruz. Biz gidip Suriyelinin arabasını parçalayın, öbürüne vurun istemiyoruz. Biz böyle bir şey yapmak istemiyoruz dedik.